Durumunda kaldı. Bu süreç içerisinde hepimizin bildiği gibi devletimiz gerçekten dünyaya örnek e, tedbirler aldı. Allah'a şükür nüfus yoğunluğu bakımından, ondan sonra e, hastalıkla e, ilgili can kaybı bakımından bakıldığında dünyada e, örnek ülkelerden bir tanesi oldu kayıp açısından bakıldığında. Bu da başta devletimizin, vatandaşımızın işbirliğiyle, onların e, almış olduğu e, alınan tedbirlere riayetiyle oldu. Tabii ümit ediyoruz ki en kısa sürede bu pandemi bitsin. Ancak hepimizin de gördüğü gibi bitmiyor. Tedbiri hiçbir zaman elden bırakmamamız gerekiyor. Özellikle de Gaziantep'te, bölgemizde e, daha çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü e, diğer illere göre belki yayılma hızında da e, bir ortalamanın üstünde bir durumumuz var. Ondan dolayı hem Nizip olarak hem Gaziantep olarak da çok daha dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii şunu da gördük, sıfırlanmış iller dahi çok kısa süre içerisinde o sıfır rakamlar onları, yüzleri, binleri buldu. Yani hiçbir zaman bitti dememeli, dememeliyiz. Tabii bu süreç içerisinde arkadaşlar özellikle e, kurumların işbirliği çok öne çıktı. Kaymakamlık, belediye, yerel yönetimler, muhtarlıklarımız, emniyetimiz, jandarmamız, Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı çalışanlarımız, diğer tüm kurumlar, e, imamlarımız, öğretmenlerimiz hep işbirliği içerisinde olduk. Nizip'te çok güzel bir e, örnek bir çalışma sergiledik. Ben bu çalışmaya katkı sunan, başta burada bulunan belediye başkanımız, muhtarlarımız, e, belediye başkan yardımcımız, jandarma komutanımız, emniyetimiz ve e, vakıf çalışanlarımıza herkese çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a şükür can sıkıcı bir olayımız olmadı. Ama başta da söylediğim gibi tedbirlere aynı şekilde devam etmemiz gerekiyor. Bu süreç içerisinde e, tüm kurumlara, yani e, kamu kurumlarına, sivil toplum örgütlerine de binlerce, on binlerce e, maske dağıttık arkadaşlar. E, tabii bunun hepsini de artık bundan sonra devletten de beklememek gerekiyor. Bir, biliyorsunuz bir süre, bir, bir zaman maske satışı yasaktı, şimdi o kaldırıldı. Bir liraya her yerde artık satılıyor. E, biz hepsine yetişmek istiyoruz ancak yetişemediğimiz durumda olabilir. Artık özellikle esnaflarımızın, vatandaşlarımızın maskesiz e, sokakta yasak hepimizin bildiği gibi e, gerekirse kendisinin edinmesi gerekiyor. Bu, bu konuda da hepimizin artık anlayışlı olmamız gerekiyor. Kamu kurumlarında zaten e, bizler dağıtıyoruz. Şu anda e, sağ olsun bir e, tekstil firmamız bize e, üç yüz bin adet e, şey dikti, e, maske dikti. Onları biz dağıttık. E, şimdi E, meslek lisemizde, kız meslek lisemizde o makinamızı oraya aldık. Orada yine üretime devam edeceğiz ama bunlar daha çok e, kamu kurumlarına ve e, sivil toplum örgütlerine, işte muhtarlıklarımıza imkan ölçüsünde e, ve vatandaşlarımıza dağıtacağız arkadaşlar. O çalışmamıza devam ediyor. E, Sayın Cumhurbaşkanımız e, e, buraya asıl sizi toplamamın sebebi arkadaşlar e, bir mektupla birlikte e, altmış yaş üstü vatandaşlarımıza beş adet maske ve bir kolonya gönderdi. Sayın Cumhurbaşkanımızın vatandaşlarımıza hediyesi. Tabii bunlar hepsi gönül alma babından devlet vatandaş işbirliğini bağını gösteren bir göstergedir arkadaşlar. Ee, bizler e, sosyal e, vefası destek grubu olarak bugüne kadar muhtarlarımız, imamlarımız, öğretmenlerimiz ve e, vakıf çalışanlarımız, belediyemiz hep işin içinde olduk. Bu devam ediyor ama şu anda biliyoruz ki artık dünden itibaren camilerimiz artık beş vakit namaza açıldı. Bundan sonra e, imamlarımızdan yine destek alacağız ama eski fedakarlığı bekleyemeyiz arkadaşlar. Çünkü onların artık sorumlu oldukları bir e, görevi başladı. Ondan, bundan sonra ne yapacağız? Daha çok öğretmenlerimizi, okul müdürlerimizi işin içine sokacağız. Yine eskiden olduğu gibi vakıf çalışanlarımız, belediye çalışanlarımız, emniyetimiz, jandarmamız ve muhtarlarımız aynı heyecanla devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi on bir bin beş yüz adet altmış yaş üstü e, Sayın Cumhurbaşkanımızın e, hediyesi geldi. Bunu da en kısa sürede sizlerle birlikte so-, e, Vefa Sosyal Destek Grubu olaraktan dağıtmamız gerekiyor. Hem Sayın Cumhurbaşkanımızın selamını ileteceğiz hem de bu ihtiyaç malzemesini e, vatandaşlarımıza, altmış yaş üstü vatandaşlarımıza e, ileteceğiz. Burada özellikle muhtarlarımızdan e, beklentimiz yüksek. Sağ olsun bugüne kadar üç aydır e, soluksuz çalıştınız arkadaşlar. Bunu da <laughs> zaten seçim çalışmalarından antrenmanlısınız. Kim hangi evde kimler yaşıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Götürüp tek tek Sayın Cumhurbaşkanımızın e, selamını ileterek e, hediyesini de takdim edeceğiz arkadaşlar. Ben şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum katkılarınızdan dolayı. Yerel basınımıza çok teşekkür ediyorum. Bugüne kadar gerçekten e, her türlü e, desteği bize verdiler. Olumlu haber yapma konusunda, vatandaşı bilgilendirme konusunda yerel basınımız da her zaman yanımızda oldu. Bir kere de tekrar onlara yeniden ben çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım buyurun siz de.
Teşekkür ederim. Sayın Kaymakamım, değerli arkadaşlar, hepinize saygılar sunarak sözlerime başlıyorum. Malumunuz olduğu üzere Türkiye'mizin gündeminde Covid ile bir mücadele kapsamında burada özellikle Kaymakam Bey'in başkanlığında belediyemiz, e, jandarma, emniyet, muhtarlarımız, e, Sosyal Yardımlaşma Vakfımız, Kızılay ve diğer gönüllü kuruluşların tamamından müteşekkil bir şekilde yoğun bir çalışma gösterdik. Elhamdülillah şu son günleri saymazsak gerçekten de bu üç aylık zaman içerisinde etkin mücadeleyle ilçemizdeki e, Rahatsız olan sayı çok çok azlardaydı. Fakat bu son günlerde yeni sosyal düzenle başlamasıyla birlikte, havaların ısınmasıyla birlikte ciddi bir şekilde artışla karşı karşıya kaldık. İnşallah bu zor günlerde yine sizlerin bugüne kadar olan gayretli çalışmalarınızla bundan sonra da bu sıkıntılı günleri en kısa zamanda aşarak tekrar e, sağlıklı günlere hep beraber dönmeyi umut ediyoruz. Bugün özellikle e, yine e, Covid'le mücadele kapsamı içerisinde e, Sayın Cumhurbaşkanımızın altmış yaş üzeri evde kalan vatandaşlarımıza yönelik e, göndermiş olduğu bir set var. Bu seti de siz değerli muhtarlarımız, işte e, kırsal mahallelerde jandarma teşkilatımız ve oradaki muhtarlarımız ve Vefa Sosyal Destek Grubu'nun gayretli çalışmalarıyla inşallah adreslerine ulaştırılacak. E, her mahallede dağıtımı yapılacak olan adresler belli.
Evet, evet.
Onlar da sizlere verilerek sayıları da belli. Sizlerin kanalıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın da selamları, sağlık ve sıhhat temennileriyle birlikte buradaki vatandaşlarımıza e, ulaştırmanızı arzu ediyoruz. E, değerli muhtarlarımızın ve özellikle Vefa Sosyal Destek Grubu'nun bu zaman içerisindeki çalışmaları gerçekten takdire şayan. Ben Nizip Belediyesi olarak siz değerli arkadaşlarımıza sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Emniyet Teşkilatımıza, Jandarma Teşkilatımıza aynı şekilde e, gayretlerinin üzerinde fevkinde bir performans göstererek gerek kırsal mahallelerimize gerekse ilçe merkezimizde gerçekten güzel çalışmalar oldu. İnşallah e, bugünden sonra da yine vatandaşlarımızın işleri olmadığı zaman evinden dışarı çıkmamasını özellikle tembih etmemiz gerekiyor. Ve özellikle de sağlık risk grubunda olan altmış yaş üzerindeki vatandaşlarımızın da hem havaların sıcak olması hem de bu Covid'in salgınının e, devam ettiği süre içerisinde evde, evde kalmalarını yine tembih ederek onların da evde kalmalarını temin etmek lazım. Ama illa dışarı çıkacaksak burada da özellikle üç şeye çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu üç şeyi prensip olarak bundan sonra bu salgın bitene kadar hayatımızın vazgeçilmezleri içerisine koyacağız. Nedir bunlar? Bir, maske. Maskesiz kesinlikle ama kesinlikle hiçbir ortama girmeyeceğiz. Zaten e, şu anda bu şekilde bir e, maskesiz gezildiği zaman veya maskesiz bir yere girildiği zaman bununla ilgili maddi yaptırımlar da var. Bu maddi yaptırımlara maruz kalmamak için maskesiz kesinlikle dolaşmayacağız. İkinci şey, mesafeye çok dikkat edeceğiz arkadaşlar. Özellikle sosyal mesafe dediğimiz bir buçuk metrelik mesafede hiçbir insanın bir araya, hiçbir hemşerimizin bir araya gelmemesini temin etmek ve bizlerin de mümkün mertebe gelmemeye çalışmamız gerekiyor. Üçüncü şey de temizlik. Muhakkak temizliğe çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Günde üç sefer, beş sefer, on sefer mümkün olduğu kadar ellerimizi yıkayarak, yüzümüzü yıkayarak bu temizliğimizi, kendi e, temizliğimizi muhafaza etmemiz lazım. Toplu kullanım alanlarında kullanılan işte kapı koludur, merdiven korkuludur, budur şeylerin kesinlikle dezenfektanına dikkat etmemiz lazım. Bunları yaptığımız